Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün yine enerji konusunu işleyeceğiz. Tabii ki bu biraz farklı ve çetrefilli bir konu. Devir daimcileri hayal kırıklığına uğratacak bir proje diyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi kanalımda çok fazla devir daimle ilgili, sonsuz enerjiyle ilgili bana yorumlar geldi. Bir kez daha devir daimcileri hayal kırıklığına uğratacak bir proje hazırladım sizlere. Şimdi kısaca projemizde neler olacak onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kocaman bir motor, burada ise onun 20-30 kat daha küçüğü küçücük bir motor var. Biz bu küçücük motora 4 volt vereceğiz. Karşı taraftaki motordan 1500 volt civarında bir çıkış alacağız. Daha sonra da buradaki büyük motorun çıkışlarını buradaki küçük motora vereceğiz. Ve sonsuz enerjiyi elde etmiş olacağız demek isterdim ama maalesef böyle bir şey termodinamik yasalara göre şu anda mümkün değil. Birazdan zaten deneyimizde bunun mümkün olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada bir akümüz var. Bu lityum 4.2 volt pil ile buradaki aküyü şarj etmeyi deneyeceğim. Çünkü buna buradan verdiğimiz 1000 volt ile arkadaşlar akümüzü şarj edebiliriz. Tabi bu hangi sınırlar çerçevesinde birazdan hepsini göreceğiz. Tabii ki teste geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi testimize geçebiliriz. Öncelikle küçük motora voltaj vererek büyük motoru çevireceğiz. Boştayken kaç volt gerilim aldığımızı göreceğiz. Gördüğünüz gibi ölçü aletimi büyük motora bağladım. Bizim yapacağımız işlem amperi volta, voltu ise ampere çevirmek. Tabi tamamında kayıp söz konusu. Bunu hemen şimdi nasıl olduğunu göreceğiz. Kayıpları göreceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ölçü aletimi büyük motorun çıkışlarına bağladım. Buradan aküden ise sürücü devresi vasıtasıyla küçük motorumu çevireceğim. Ölçü aletimi 1000 volt DC konumuna aldım. Zaten belli bir 1000 volttan sonrasını ölçmeyecek. Ortalama 1500 volta kadar gidiyor. Şu şekilde start veriyorum. Buradan izliyoruz.
1000 voltu aştığımız için ölçü aleti bunu ölçemiyor. Tekrar şu şekilde. Önemli olan burada voltaj değil, almış olduğumuz amper. Bu aşamada 4.2 volt lityum pilimiz ile buradaki küçük motoru çevireceğiz ve ortalama yine 1000 voltun üzerinde bir gerilim alacağız. Daha sonra buradan almış olduğumuz gerilimi buradaki aküye vereceğiz. Kaybetmiş olduğumuz amperi ve voltajı, buradan ise kazandığımız amperi ve voltajı hesaplayarak devir daim makinesinin veya free enerji, bedava enerjinin nasıl mümkün olmadığını anlamış olacağız. Şu şekilde ölçü aletimi 1000 volt kademesine aldım ve şu şekilde motorumuzu çeviriyorum. Ortalama 1100, 1200, 1300 voltlara kadar çıkıyor. Ölçü aletim arıza yapabilir. O yüzden 1000 voltun üzerine çok fazla çıkmak istemiyorum. Hatta 1400 volta kadar yükseldi. Şimdi gelin motorumuzun çıkışlarını akümüze bağlayalım. Tabii akümüze bağlamadan önce araya bir adet diyot koymalıyız. Diyot koymaz isek aküdeki enerji göründüğü gibi diyottan önce enerji verir isek gördüğünüz gibi buradaki motor bu küçük motoru çeviriyor. Burada da küçük bir voltaj oluştu şu anda aslında. Ama buradaki voltajın ufak değerlerde olduğunu düşünüyorum. İsterseniz bunu da ölçelim tabii ki. Şöyle 20 volt DC kademesinde buradaki gerilimi ölçebiliriz.
Evet, 0.18 volt. Yok denecek kadar az arkadaşlar. Şimdi hemen dediğim gibi motorumuzu direkt aküye bağlayalım. Diyotlu olan kısmını akümün artı kutbuna bağlıyorum. Tabi diyottan sonrasını eksi kablomuzu da tabi bağlıyoruz. Şu şekilde akü voltajımızı da ölçelim. Gördüğünüz gibi akü voltajımız şu anda 12.59 voltta. Gördüğünüz gibi akü voltajımız artmaya başladı. Tabi burada büyük bir amper kaybımız var. Çünkü buradaki motor çok aşırı zorlanıyor ve elimdeki pilim ısınmaya başladı. Şimdi kaç amper kaybettiğimizi ve voltumuz belli zaten. 4 voltluk bir pil idi. Kaç amper kaybettiğimizi görelim. 0.18 amper. Tabii ki 0.18 amper 12.60 volt. Hemen şu şekilde hesaplayalım. Kazandığımızı 12.60 çarpı 0.18 eşittir 2.26 watt kazandık. Kaybettiğimizi görmek istersek hemen ona bakalım arkadaşlar. Buradaki pilimiz 4 voltluk bir pil.
13 amper arkadaşlar. Çok büyük bir güç. Yani buradaki pilden 4 volt 13 amper kaybettik. Az önce 2.30 watt kazanmıştık. Şimdi 4 volt çarpı 13 amper eşittir 52 watt. Kaybımız 52 watt, kazancımız ise 2 watt arkadaşlar. İşte devir daimcileri hayal kırıklığına uğrattığımız konu burası. Free enerji hiçbir şekilde en azından dünyada mümkün değil arkadaşlar. Belki uzayda mümkün olabilir ama termodinamik yasalara göre orada da mümkün olması imkansız. Free enerji projelerin birçoğunda yapılan işlem şu. Buradaki motorun kablolarını giriş motoruna bağlayıp gördüğünüz gibi büyük motorumuzu küçük motorumuza bağladık. Genelde buradan verdikleri hareketi bir döngü oluşturduğu için projelerine de devir daimciler diye isim takılmış. Şu anda gördüğünüz gibi bu mümkün değil arkadaşlar. Aslında bu tarz bir proje invertör projesi, yani invertörler ne yapıyordu? Voltajı bir şekilde yükseltiyordu. Yüksek voltaj gereken yerlerde işimizi görüyordu. Genelde UPS kaynaklarında 12 voltu 220 volta çevirerek zaruri ihtiyaçlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Tabi burada attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değer mi mevzusu var ama bazı konular tabii ki değmeli. Attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmese de o taşı atıyoruz maalesef. Bunlar hastane projeleri veya bilgisayarların ani kapanmasını önlemek için olan projelerimiz. Şimdi basitçe bu işin de mantığını size anlatmak istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz 12 volt ile çalışan bir LED ve bizim 4 voltluk bir pilimiz var diyelim. Ve biz bu LED'i bu 4 voltluk pille çalıştırmak istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi LED'imi hiçbir şekilde yakamadım. Ama bunu yakmanın tek çaresi var. O da ya bu şekilde mekanik bir invertör yapmak ya da elektronik bir invertör yapmak. Şimdi 4 volt ile bu LED'in nasıl çalışacağını görelim. LED'imin artısını motorumun artı ucuna, eksi ucunu ise motorumun, tabii ki büyük motorumun eksi kutbuna bağlıyorum ve 4 volt ile Buradaki motorumu çevirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi az önce yanmayan ledlerimiz 4 volt ile yanmaya başladı. İşte atılan taş, ürkütülen kuş deyiminin gerçek açıklamasını burada yapmış olduk arkadaşlar. Tabi bu konularla ilgili yapılacak onlarca deney daha var ama bu şekilde uygulamalı olarak elektriğin dönüşüm hikayesini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.